Sevgili gençler merhabalar. MSÜ'ye 20 Kala serimizin 18. gününde ve 18. deneme ile birlikteyiz. Ve ilk sorumuzla başlayalım. Periyodik cetvelde 3. periyot 5A grubunda bulunan X elementi için yargılarından hangileri doğrudur? Öncelikle X elementin 3. periyot yani 3 katmanlı yapısını bir çizelim. 2, 8 ve 5. Son katmanında 5 elektron olduğunu söylüyor. Burası birinci katman, ikinci katman, üçüncü katman yani üçüncü periyot olduğunu göstermiş oluyor. Son katmandaki bulunan elektron sayısı bizim değerdeki elektron sayımız, aynı zamanda grup numarası 5A grubu. Bunu yazdıktan sonra önceleri kontrol ediyorum. Temel hal elektron katman diziliminin son katmanında 5 elektron bulunur. Doğru. Bileşik oluşturduğunda nükleon sayısı değişmez. Nükleon sayısı dediği şey sevgili gençler kütle numarası. Kütle numarası. Burada bileşik oluşturduğunda elektron sayısında bir değişiklik olacak. Proton ve nötron sayısı değişmeyeceği için kütle numarasında herhangi bir değişim söz konusu olmayacaktır. Bu yüzden doğrudur. Metallerle bileşik yaptığında tanecik çapı büyür. Metallerle bileşik yaptığında sevgili gençler son katman kendini 8'e tamamlamak için 3 elektron alacaktır. 3 elektron alarak X eksi 3'e dönüşür. Bu şekilde ne oluyordur? Çap artacaktır sevgili gençler. Çünkü elektron yoğunluğu artmış olacaktır. Bu da doğru bir öncül. O yüzden 1, 2, 3 olan Edirne'dir cevabımız. Diğer sorumuza devam ediyoruz. Diğer sorumuz aşağıda verilen yoğun fazdaki madde çiftleri arasındaki etkin etkileşimlerinin türleri X, Y, Z ile gösterilmiştir. Buna göre X, Y, Z aşağıdakilerden hangisine doğru verilmiştir? Şimdi her bir molekülü bir çizelim öncelikle. CH4'ün Lewis yapısını çizelim. CH4 karbon 4A grubu olduğu için 4 bağ yapacaktır. Hidrojen 1A'da ve bu şekilde bir molekül çizilecek. F2 demiş, flor molekülleri Lewis yapıları 7A grubu olduğu için bu şekildedir. Ve bunları moleküler düzeyde baktığınızda şöyle CH4 merkez atomunda ortaklanmış elektron çifti bulunmuyor. Bağlı olan atomlar da aynı olduğu için apolar moleküldür. Aynı atomların bir arada bulunduğu element molekülleri zaten apolardır. Bunların ikisi de apolar moleküldür sevgili gençler. Bu da apolar molekül. Ve bunların arasındaki şuradaki gördüğünüz bağın adı, şöyle şuradan bağın adını yazalım. Etkin etkileşim türü demiş. London kuvvetidir. London kuvveti veya London kuvveti yerine apolar moleküller sevgili gençler indüklenmiş dipol, indüklenmiş dipol yapacaktır. Onu da yazalım. İndüklenmiş dipol, indüklenmiş dipol etkileşim yapacaktır. Bu kim? Bu bizim X'imiz.
X'in yapmış olduğu bağ. Şimdi Y'nin yapmış olduğu bağa bakalım. Y de NaCl yani iyonik yapılı bir bileşiğimiz. Bunu da şöyle Lewis olarak gösterirsek gösterimi şöyledir. Buradan iyon gelecek. HF hidrojen florür moleküldür, kovalent yapılıdır. Lewis'i bu şekilde. Buna iyon demiştik. Şunu şöyle kare alalım. Şurada molekül olduğu için bu halde yazalım. Burası iyonik, burası polar moleküldür. Bunların arasındaki oluşacak olan bağlanmaya da iyon dipol etkileşimi diyeceğiz. Z'ye geldiğinizde sevgili gençler, Z'de metil alkolle su verilmiş. Metil alkolü yazacak olursanız şu şekilde olacaktır molekül olarak. Suyumuz da bu şekildedir. Lewis gösterimi. Bunları değerlik elektron sayılarına göre yazıyoruz. Kafamıza göre yazmıyoruz. Bağ sayısı bu şekilde ortaya çıkıyor. Burada sevgili gençler ikisi de nedir? Polar moleküldür. Polar molekül. Polar moleküller dipol-dipol etkileşimi yapar. Ama burada özel bir durum var. Fon grubunu görüyorsunuz. Hidrojen ve oksijen arasında gerçekleşecek şuradaki etkin etkileşim türümüz hidrojen bağıdır. Hidrojen bağı diyoruz. Şimdi bu üç öncülü doğru veren seçenekle baktığımızda B seçeneğini görüyoruz. Evet, cevabımız B seçeneği. Ve üçüncü soruyla devam ediyoruz. İkinci periyot elementlerinden X'in elektron nokta yapısı. Dikkat ederseniz etrafında ne var? 6 tane elektron. Bu 6A grubu elementi olduğunu gösteriyor. 6A grubu elementi. İkinci periyotta olduğu için de bu aynı zamanda kimdir? Oksijendir. Bazı elementleri bilmemizde fayda var sevgili gençler. Buna göre X atomunun hidrojen ile oluşturduğu molekül ile ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Hidrojen 1A grubu olduğu için üzerinde bir nokta var. X'i de 6A'da olduğu için şöyle yazdığınızda Lewis yapısı burada bir bağlanma olacak. İki tane hidrojene ihtiyacınız var. Merkezde X olacak. Ve hidrojeni bağladım. Aslında bu neyi gösteriyor? Su molekülünü gösteriyor. Çünkü artık X'in biz kim olduğunu biliyoruz. Oksijen olduğunu görebiliyoruz. Şöyle bir molekül çizdik. Molekül formülü H2X'tir. Evet, iki tane hidrojen var, bir tane X var. Doğru bir bilgidir. Bize hangisinin yanlış olduğunu soruyor. Molekül içi bağlar polar kovalenttir. Bakın sevgili gençler, şu bağlardan bahsediyor. Buradaki gördüğünüz bağın adı Polar kovalent bağdır. Bu da doğru bir bilgi. Molekül içi. X atomu kısmi pozitif yükle, hidrojen atomu kısmi negatif yani yüklenir demiş. Elektron yoğunluğu yüksek olan, yani buradaki X kısmi negatif, hidrojen kısmi pozitif yüklenmiş olacak. Bu bilgimiz yanlış. Cevap Ceyhan olacak. Ama devam ediyoruz. Yoğun fazda moleküller arasında hidrojen bağı vardır. X'e ne demiştik biz? Oksijen. O zaman ne olacak? Molekülümüz artık su molekülü. İki tane su molekülünü çizip söylediği yoğun fazdaki etkileşim türünü rahat bir şekilde görebilirsiniz. İkisi de polar moleküldür bunlar. Şöyle. Fon grubu içerdikleri için hidrojen bağı etkindir. Şu gördüğünüz bağlanmaya ne diyoruz? Yoğun fazdaki etkileşim türü olan hidrojen bağıdır. O yüzden D seçeneği de doğru. Ortaklaşa kullanılan elektron sayısı 4'tür. Ortaklaşa kullanılan elektron sayıları bakın buradaki 2, burada da 2, 4'tür. Bu da doğru bir bilgidir. O yüzden zaten cevabımızın C seçeneği olduğunu söylemiştik. Ve geliyoruz dördüncü sorumuza. Yukarıda verilen özelliklerden hangileri maddenin katı hali için yanlış, gaz hali için doğrudur? Maddenin en düşük enerjili halidir. Maddenin en düşük enerji hali kim? Bu katıları temsil ediyor. Katılar için doğru, gazların enerjisi yüksektir. Bu yüzden yanlış. Tanecikler arasındaki çekim kuvvetleri ihmal edilebilecek kadar küçüktür. Katıların etkileşim türü fazladır. <coughs> Katılar için yanlış. Burada gazlar için doğru bir bilgidir. Bulundukları kabın her yerine aynı basıncı uygularlar. Bunu kim yapar? Gazlar yapar. O yüzden katılar için yanlış, gazlar için doğru diyoruz. Bize katılar için yanlış, gazlar için doğru olanı sormuş. Bu da 2 ve 3 olan D seçeneği olacaktır. Ve diğer sorumuzda devam ediyoruz. 5. soru. <clears throat> Sibel öğretmen çocukları Azra ve Arda'yı Etnografya Müzesi'ne götürmüştür. Heykeller bölümünü gezerken birçok heykelin aşındığını gözleyen Azra, bunlar asit yağmurlarından dolayı aşınmış ve zarar görmüş değil mi diye sormuştur. Annesi Azra'ya birçok nedenden heykellerin aşınabileceğini fakat en önemli nedenlerden birinin asit yağmurları olduğunu söylemiştir. Daha sonra Azra ve Arda'ya annesi asit yağmurlarının oluşumunu nasıl engelleriz sorusunu sormuştur. Buna göre çocukların verdiği aşağıdaki cevaplardan hangisi yanlıştır? A seçeneği fosil yakıtların kullanımı azaltılmalıdır demiş. Doğrudur. Fabrika bacalarına filtre takılmalıdır demiş B seçeneği. Doğrudur. C seçeneğine geldiğinizde ormanlar çoğaltılmalıdır. Doğrudur. D seçeneğine geldiğimizde toplu taşıma araçlarının kullanılmalıdır. Evet. Bu sefer bu şekilde zararlı gazların çıkışını engellemiş oluyoruz. Lastikler ve kimyasal atıklar yakılarak imha edilmelidir. Hayır. Bunları bu şekilde imha etmemiz sakıncalıdır. O yüzden bu asit yağmurlarının azaltıcı etki değil, artırıcı etki yapar. O yüzden cevabımız E seçeneği olacaktır. Ve geliyoruz 6. sorumuza. 6. soruya baktığımızda Verilen metne göre kaç numaralı cümlede maddenin kimyasal değişimine ait örnek vardır? Numaralandırma cümlenin başından yapılmıştır demiş. Bakıyoruz. Okuldan eve gelen Zehra çok susadığını fark edip mutfağa geçmiş. Bir de su içmek için bardak alırken bardağı elinden düşürüp kırmış. Bardağın kırılması fiziksel. Daha sonra bir şeyler yemeye karar vermiş. Dolaptan eti çıkarıp üzerindeki buzun erimesi için bir süre oda koşullarında bekletmiş. Buzun erimesi hal değişimidir, fizikseldir. Kaynaması için demliğe su koymuş. Bu da fizikseldir. Gaz fazına geçiyor. Bu arada eti ocağa koyup kızartmış. Burada bir ne işlemi var sevgili gençler? Pişirme işlemi var. Buraya dikkat. Pişirme işlemi varsa kimyasaldır. Cevabımız çıktı. D seçeneği. Devam ediyorum. Son olarak kaynattığı suya çay koyup çay demlemiştir. Burada da fiziksel bir değişim gözlemlenmiştir. O yüzden cevabımız Denizli olacak. Ve geliyoruz son sorumuza. 7. soru. Arı X katısının suda çözülmesiyle hazırlanan doymamış bir çözelti ağzı açık kapta sabit dış basınç altında bir süre kaynatılıyor. Çökelmenin olmadığı çözeltide kaynama süresince yargılanan hangileri doğrudur demiş. Şimdi sevgili gençler bir tane grafik çizelim. Doygun olmayan maddenin kaynama noktasını gösterelim. Şimdi maddeniz önce şöyle, sonra doymamış olduğu için bu şekilde, sonra ne yapacaktır? Sabit kalacaktır. Şurada bir değişim söz konusu var. Şöyle bir kırılma noktası var doygun olmadığından dolayı. Şuraya ne diyeceğiz? Doymamış. Burası da doygun hale geldikten sonra doymuş çözelti. Şöyle bunu yazdıktan sonra öncüleri kontrol edelim. Sıcaklık sabit kalır. Madde doygun olmadığı için sıcaklık sabit kalmaz. Derişimi artar. Derişime baktığınızda sevgili gençler şöyle derişim yaptığımızda ne yapıyorduk? Çözünenin çözünen kütlesi bölü çözelti kütlesi çarpı 100. Burada çözünende herhangi bir değişim söz konusu değil ama çözelti ne yapıyor? Ağzı açık bir kapta olduğu için sıvı buharlaşacaktır, azalır. Bu yüzden de derişimi artırıcı etki yapar. O yüzden ikinci öncülü doğru alıyoruz. Üçüncü öncüle geldiğimizde kütle değişmez diyor. Ağzı açık kapta ısıttığınız, kaynatmaya çalıştığınız bir madde buharlaşacağı için sıvısı ne yapacaktır? Kütlesi giderek azalmış olacaktır. Burada değişmez, yanlış bir bilgi olacaktır. Azalır demesi gerekiyordu. İkinci öncülümüz doğru burada. Yani B seçeneği olacaktır. Evet, bu şekilde 18. denemenin çözümlerini de yapmış olduk. Tekrar görüşmek üzere. İyi çalışmalar dilerim.